Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Hot Wheels Unleashed iki isimli bu Hot Wheels araba yarışı oyununa hoş geldiniz. Aslında ben ilk oyunun videosunu çekecektim. Sonra ben o tabii tek bölümlük oyunlar serisini yapmıyordum o zamanlar. Dedim bundan seri olmaz, çekmeyeyim. Sonra tek bölümlük oyunlar serisini yapmaya başladım. Dedim ki bu oyunu çekeyim. Sonra bir baktım ki bu oyunun ikincisi çıkmış. E, o yüzden dedim ki bunun grafikleri bir tık daha daha iyidir ve yani mekanikleri daha çok oturtmuşlardır ki ikincisini yapmışlardır. O yüzden ikincisini çekiyoruz. Evet, teşekkürler. Confirm. <laughs> Oha. Bayağı iyi gözüküyor ha. Başlangıç için bunları mı veriyor oyun gerçekten? <clears throat> beş üç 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 beş. Geç, geç, geç. En iyisi bu herhalde. beş dört beş altı. Aynen. Ne bu? Supra'ya benziyor. Neymiş? Mystery Models. Supra'dan esinlenmişsiniz işte. <laughs> Bakalım mekanikleri nasıl? İlk oyunu oynama fırsatım oldu biraz o zamanlar. Hani şeyi kıramıyorsunuz. Arabalar saçma olduğu için hani kimi arabalar diyeyim, hadi lisanslı arabalar da var. Supra'dır işte, Honda S iki bindir, sesi niye fazla bu kadar? Hocam sakin ol. Alt W mu? Neden W? Bir sakin olur musun? Allah aşkına sakin ol. Çok fazla sesi var. Ben kısacağım, sizde zaten bir şey değişmeyecek. Kontrolleri değiştiremiyor muyum? Oo. Aşırı saçma olmuş. Neyse, W A S D'den oynayacağız artık. Space değil, okey. Yan tarafa drift atmak için. O ne oğlum? Right shift. Ee, demek istediğim şuydu. Hiçbir arabada şoför olmadığı için K mı? Oğlum manyak mısın?
Size tuhaf geliyor. Şoför olmadığı için hiçbir arabada. O yüzden oyuna alışmak biraz zor. Bu örümceğin derdi ne acaba? Üf. A, D, Q, E. Gerek yoktu sanki ama. J, L. A. Enerjiyle yapıyoruz onu. Okey. Ben sevmem öyle. Şu saçma bu arada. Drift atarken motor sesinin aynı kalması. Drift mekaniği güzel olmuş. Abi drift attığımı hissediyorum yani. Bunun, bundan nasıl kurtulmuyor ki? Peki. Kuş durmuş. Okey. Bir de dibime geliyor ha hep orada. E yok artık ya. Bu ne saçma bir şeymiş hakikaten. Üf.
Adam yanıma ışınlandı lan. Evet. Hani mekanikleri bence ilk oyunda aynı bu arada. Hiçbir fark hissetmedim ben. İyi ki bunu açmışım yani. Arıcı. No. Tamam. Okey. Yeni arabalar bilmem neler açılmış olması lazım. Bir iki yarış daha yapıp bitiririz. Rachel Quick Mode, Garage Track Hmm, şey buraymış. Orası tutorial'mış. Okey. Ana hikaye burada.
You're finally here. Why did it take so long? I called you.
Six minutes ago, Professor, and we were at the other end of the city.
This is our new record, by the way. What's up? Why'd you make us rush here?
Um, it's a little embarrassing.
Oh, come on.
Bayağı şey koymuşlar.
Spit it out.
I've got a new device that copies any small item and makes them big.
Hikaye modu gibi bir şey koymuşlar.
And possibly the opposite, too. I've tested it on some special track pieces. Five of them, before understanding it wasn't broken. It just, uh, well, needed a little more time. Ten seconds, to be precise.
No, don't tell me.
Wait, what?
I'm afraid I've unleashed five creatures. They made some horrible noises and have escaped.
Oh, you finally arrived, folks.
Hayda.
Why did it take so long?
Here you come. We arrived five minutes ago.
I'm detecting a seventy-four percent chance you're being sarcastic. Can you confirm? That would improve my future performance. Oh, did you accept my cookie policy, by the way?
Professor, this is way worse than the Living Ooze.
Way worse.
Calm, calm. I already have an idea.
To worsen the situation, can you fix it?
Well, technically, I would need your help to implement my clever plan.
Okay, as usual, you got something, but we need to get our hands dirty.
Bu kadar uzatmaya gerek var mıymış?
No problem. We're the Hot Wheels Racing Team.
Okay, you could wait to fight the creatures as giants, or...
That's a bad idea.
Professor, hurry! In case you didn't notice, the clock is ticking. They could be anywhere doing serious damage.
Or fight them toy-sized. Use the Shrinkatron to beam them small again, and beam yourselves too.
What? Why fight if you can shrink them?
Um, while magnification is a stable process, shrinking isn't. So it would last a very short time.
What looks like a drawback is a guarantee. You'll eventually be back to normal size. <laughs> If you don't get smashed while scaled down, obviously.
Like, no.
It's, um, Absolutely safe. The device is portable, easy to operate, and...
Harbiden ne o kadar uzattınız?
Didn't I already say no?
Robert, this could be the only way.
I'm not getting miniatured anytime soon.
But you could drive all the Hot Wheels you want while fighting.
But... Wait, what?
All of them. All!
I need to warn you there's a zero point zero zero one percent chance that the shrinking process...
Nah, shush. I don't even want to know. Darla, I'm in.
Fine. Professor, activate the Shrinkatron.
The Shrinkatron!
Fine. That thing on us, now!
There is a ninety-nine percent probability of...
Having fun. Go!
Harbi ne gerek varmış bu kadar uzatmaya? Aha. Oha. Ulan ne güzelmiş bu araba. Oyuncağı olsun isterdim bunun. Bunu kullanabiliyoruz mu? Bunlar açık herhalde. Oha. Braking power'ı yokmuş. Ha okey, bunlar açık. En iyisi bu herhalde. Hakikaten ha. Speed ve acceleration çok fazla. Bir de bu yüzden bu oyunu böyle sarmıyor sizi. Yanında bir tane canavar kamyon var. Önde bir tane motor gidiyor. Yanında bir tane dinozor şeklinde araba gidiyor. İşte sizde böyle tuhaf arabalar var. Hani araba yarışından e, beklentimiz şey kaldığı için e, oyun böyle nasıl diyeyim çocukça geliyor birazcık. Bak önde iki tane canavar kamyon var. Bir tane Supra Camaro var. Tamam mı? Bir tane bu ne oldu belirsiz bir araba kullanıyorum mesela şu an hızlı diye aldım. Yanında başka bir şey var. Yanında çok ayrı bir şey var. Yani o yüzden oyun birazcık şeyi kaybediyor. O etkileyiciliğini kaybediyor. O e, mesela canavar kamyonun altından geçtim daha demin. O yüzden Forza Horizon'daki Hot Wheels paketlerini tercih ederim açıkçası kesinlikle. Drift mekaniği çok iyiymiş ama. Yani gerçekten çoğu oyunda özellikle N F S'lerden sonra gördüğüm en iyi drift mekaniği bu oyunda yani. Şöyle N F S'lerden sonra dedim, gördüğüm N F S oyunlarından sonra. N F S'dekiler çok kötü.
Yani eğer birazcık böyle tuhaf arabalarla oyun oynayayım, yarış yapayım istiyorsanız oynanabilir ama yoksa çok da yani bunu oynayacağınıza Forza oynayın. Hatta N F S'leri oynayın. Daha çok ve daha iyi içerik bulursunuz yani. Ya da daha iyisini önereyim. Trackmania oynayın. Yani parkuru madem istiyorsanız Trackmania'nın herhangi bir oyununu bile oynasanız okey yani. Yani drift mekaniği de fena değil yani. O kadar harbi Trackmania'da bile daha iyi. Bile diyorum çünkü bu oyun ne zaman çıktı? Cu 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 cu. Okey. <clears throat> Eğer ilginizi çektiyse zaten medium ayarlarda oynuyorum şu an. Hani zora bile alsanız çok bir problem yaşayacağınızı zannetmiyorum bu arada oynarken. Bence denenebilir ama çok oynanır mı? Çok büyük şüphelerim var arkadaşlar. Şimdilik tek bölümlük ne oluyor? Ha. Tek bölümlük oyunlar serimizde Hot Wheels Unleashed iki Turbocharger'dı sanırım ismi. Aynen. O oyunun sonuna geldik. Başka bir tek bölümlük oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.